Bir analiz yapabilir miyiz? Dur amına koyayım, ne oluyor? Dur dayı. Bunu ben gerçek mi anlamadım? Bir bakar mısınız siz de ya? Ben Insta story'de attım da ben bunu anlamadım. Bir bakın.
Dedi ki oha kilosu iki yüz lira olmuş.
Kilosu iki yüz demedim. Kilosu dört yüz olmuş dedim. Kilosu dört yüz olmuş dedim.
Abi bak bir şey diyeceğim. Yaren ya diyor. Yaren ya diyor bak. Bir, bir dinleyin bir.
dört yüz olmuş dedim. Kilosu dört yüz olmuş dedim.
Bak. Şey de var. Anında bir geri tepki de var yalnız ha. Anında bir geri tepki var.
Ki acaba kaç taksitle?
Yok tek çekim. Kilosu dört yüz dedim.
Tamam, iki yüz altmış verdim.
O sırada hala kilosu dört yüz dört yüz dört yüz diyorlar ya.
Hayır.
Abi bir tane daha var. Gidelim bakalım. Gerçek mi değil mi merak ediyorum. Bir tane daha var.
Zaten öpmeden buraya gitti.
Abi bu osuruk gibi değil ya. Ne diyorsunuz buna? Oğlum herhangi bir osuruk, bir şey söyleyeceğim. Şimdi bak analiz ciddili bir, bir gerçek mi değil mi bir tartışacağız. Tamam bir sakin. Harbiden egzoz borusu gibi yani. Ya bilmiyorum hani hakaret makaret de etmek istemem de ses çok boğuk bir şey. <laughs> Ne desem şimdi yanlış anlaşılır. <laughs> Oğlum gerçek bir osuruk gibi değil, böyle ıı yapmak gibi. Bence hani boğazdan gelebilecek bir ses gibi, anladınız mı? Bence o osuruk değil gibi. Bir tane daha link geldi. Efe ay, Kerem açtım yana. Abi bakacağım hemen, Kerem onu da inceleyeceğiz. Batuhan abi, Batuhan mı yarrağı göstermeye çalışıyordu? O çocuk mu o? Abi ne bileyim bir boğuk bir ses gibi geldi ya. Anket lazım. Bir anket açabilir miyiz değerli moderatör arkadaşlar? Bir anket açabilir miyiz? Hani gerçek mi değil mi? Şuna da bakalım. Ya oğlum adamın yarrağı atma.
Canlarım herkese selamlar.
Ben bunu nasıl açayım?
Ee,
Batuhan cumartesi fan buluşması yapacak. Adamın yarrak gözüküyor oradan.
e, artık biliyorsunuz bu fan buluşmasını yapmamız gerekiyor.
Ben bunu gösteremem yayında.
Günümüz cumartesi günü olacak.
Adamın yarrağı gözüküyor. Gördünüz mü onu? Ben bunu gösteremem. Yandan ee, açmış. Jobs bize dört bin. Jobs çok kalabalıklaştık. Hemen şunu bir analiz edelim. Bir hemen bir şey açalım. Hoş geldiniz bu arada. Aleykümselam, hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Biz de derin bir analiz yapıyorduk. Değerli Jobs takipçileri artı benim takipçiler. Abi şu gerçek bir osuruk mu? Dinleyin, ondan sonra oy verin.
Bu. Ya bana böyle bir tık ses boğuk gibi geldi. Hani böyle götten çıkmaz. Herhangi bir götten çıkmaz gibi geldi bana bu arada. Bana gerçek gibi gelmedi ya. Abi ya ba- tamam hadi baskı yapıyor okey. Ayağın hava e, yani zamanlama da çok iyi. Ayak havada sonra yere iniyor. Bak osurduktan sonra yani eğer osuruyorsa tabii. Osurduktan sonra yere iniyor. Onun zamanlaması da çok iyi. Yani işaretlerin hepsi işaretlerin hepsi osurduğuna dair gibi duruyor. Ediz'in linke tıklayayım hemen. Elanur osuruyor. Tamam buna da bakacağız. Hemen bunu da inceleyeceğiz. Osuran insanları ta- bugün inceleyeceğiz. Sakin olun. Arabayı abi bence de bu ses Abi bu ses bence çok aleykümselam hoş geldin Sude. Bence bu ses osuruk için çok boğuk bir ses bence. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Bilmiyorum sizlere. Bence çok bakayım siz, siz ne demişsiniz? Egzoz mu var diyorsunuz? Abi bence boğazdan falan gelmiş o.
Uzun sürdü. Hayır,
Abi bilmiyorum ya. Bence de osuruk değil gibi ya bu arada. Bence yani ben ben ikinci tura mı kalır? Yüzde kaçtan geç? Ne oldu ki yüzde kaç? Abi yüzde elli dokuzdan geçiyor bu arada. Yüzde elli dokuzdan. Bence bu arada bence de osuruk. Alper otuz yedi K basmış. <laughs> Bence bu arada osuruk değil. Lan şurada bir yanlış yanlış bir şey yoksa hemen bakayım orada. Abi böyle bir şey var.
Aksan mı?
Redmond Fener'e uyguladığı tarifeyi videoya almış.
Bu arada
Ne oldu? Ha yüz bit geldi, çok teşekkür ederim. <laughs> Ulan Redmond zaten öğlen demiş, akşam şov yapacağım demiş amına koyayım.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Dur abi dur, bir şey var ya.
Hocam seni çok seviyoruz, FIFA geçmesen de umarım seçimlerden sonra ilk siz dönersiniz ülkenize.
Sana bir şey diyeceğim. Yarram bak utanacaksın. Ben seçimlerde asker olacağım. Amasya'da askerliğimi yapıyor olacağım. Seçimler zamanında. Ben Türk askeri olarak siyasi görüşüm yok benim, oy vermeyeceğim, veremiyoruz zaten. Ben Türk askeri olarak Amasya'da Amasya'da vatani görevimi yapacağım. Vatani görev bana bunu dedin. Lan oğlum yukarıda fener niye çıktı yine amına koyayım. Amasya'da vatani görevimi yapacağım. Utanırsın umarım. Ha ya. Ya. Ha oy kaybetti ha. Adam oy kaybetti ha değil mi? <laughs> Her şey oy kaybetti değil mi? Oğlum benim yaşım yirmi beş yarram. <laughs> Geç bile kaldık. yedi sene geç kaldım amına koyayım.
Aksan mı?
Ay. Bu arada koltuk cızırt etti. Duyduysanız YouTube'a gidip de Elanur osuruyor diye video atmayın. Al bak bir daha yapıyorum.
İvedik de var. Askerliği nasıl erte bedelli erteletiliyor mu ki?
İki tane. Bir, bir tane.
Oh osurdum. Götüm yırtıldı.
Oha Ahmet ya.
Oğlum. Ya kabul kabul edince iyi olmuyor ya.
Aşkım götüm yırtıldı.
Ya abi kabul edince iyi olmuyor. Bu benim hoşuma gitmedi. Kabul etmeyince daha iyi. Yani osurduğunu kabul edince hoşuma gitmiyor benim. Bu gerçek ha. Bu gerçek amına koyayım ha. <laughs> Bu kötü. Bu gerçek. <laughs> Bu ben buna okey değilim. Buna okeyim ben. Bak sıçmış kabul etmiyor. Bu gerçek de sıçmış kabul etmiyor. Bana bu lazım. Bak koltuk cızırt etti diye.
Bu arada koltuk cızırt etti.
Heh.
Duydun.
Heh, hemen yani hemen hemen koltuğa bok atıyor hemen. Ya bana bu tarz olaylar lazım. Şimdi bir şey diyeceğim. Benim son posta osuruk geldi mi acaba? Buna baktık. Osuran ünlüler. <laughs> Ya bu ne amına koyayım? Osuran ünlüler partneri diye video mu olur amına koyayım? <laughs> Dur lan şeyi kopyalamayı unutmuşuz. Ne iş? Nerede o? Şu. Tamam.
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Ay.
Kuzenim mix yaptı izlenmedi diye uzuldu çocuk, dinlersen çok seviniriz, seviliyorsun.
Yumurtalı dinleyeceğiz. Teşekkür ederim. Hemen bakacağım donate'ine. Kesene bereket abi. Hemen daha anlamadım donate de bir saniye Elanur osuruyor, onu kaçırdım. Burada da osurma yok. Bu var. Dur yapacağım.
Ay.
Ben <laughs> ben yaptım ha. Bak hala devam ediyor. Ben yaptım ha. Oğlum benim editimdir ha. Harbi diyorum bak. Ha. İyiydi iyiydi. Eyvallah. Eyvallah. <laughs> Ya bu ne? Ya siktir bu nasıl video? Kısmetse olur yarın gizlice osuruyor. <laughs> Ananı avradını sikeyim ya. Bu akşam var herkesten dava yiyeceğiz amına koyayım. Dün ben bunu kaydettim galiba.
Sizin evinize ben gelince deprem oldu. Dur dur ben kucağına geleceğim.
Gel.
Kaldır ha.
Tamam.
Dur.
Ay şuradan bir destek alayım da.
Vatkam kaymasın.
Tamam. Gel. Atla.
Bu da güzel. Gerçekçi gelmedi. Gerçekçi değil gibi. Yaren osurmaz gibime geliyor bu arada. Öyle yani. Ya ama daha bu ne lan? Yolda yürürken ablamın osuruğunu gelmiştir. Ananın amı. Kameraya dönmüş osurmuş. Bu gerçek mi lan acaba? Kameraya dönmüş osurmuş. Abla açma.
TikTok ismini gördünüz mü? TikTok hesabının adı daha komik. Osuran kızlar. TikTok'un hesabında Elanur var mı lan acaba? Dur bakayım bakayım. <laughs> TikTok <laughs> TikTok slash et Osuran, bir de iki S ile. Osuran kızlar. Kizlar diye mi yazılır? Ki, kizlar. Doğru mu? Baba bu ne biçim hesap ya?
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Baba biri götünü açacak diye korkuyorum. Bu ne amına? Bu ne oğlum? Ne bu? Ne biçim bir hesap lan? Nereye denk geldik lan? Bu nasıl hesap? Fetiş mi bu? Bu ne? Ne biçim bir hesaba denk geldik? Bu ne?
Gene mi geldin ibnenin evladı?
Başla bak. Başla bak. Ablam yokuş çıkarken osuruyor. Ablam yokuş çıkarken osuruyor. Osuran kadınlar. Allah'ım gerçekçileştikçe gerçekçileştik. Bu ne lan? Bir şey seslendirme de yapmış piç. Bir de seslendi, kendi seslendirme aa yapmış bir de piçe bak. Bir de edit yapmış yani. Bu ne?
İyi günler. İyi günler.
Anam! Besuli camış.
İyi günler.
Oğlum bunda osuruk yok. Yanlış anlamışsın.
Kaldır dur, ben kucağına geleceğim.
Gel.
Kaldır ha.
Tamam.
Dur.
Ay şuradan bir destek alayım da.
Vatkam kaymasın.
Tamam.
Oğlum çok korkuyorum bir şey olacak.
Gel atla.
<laughs> Yine aynısı.
Vatkam kaymasın.
Tamam. Gel atla.
<laughs> Güzel. Evet. <laughs> Benim benim gülüşüm sandım amına. Ananı sikeyim ya. Bu ne oğlum? Bu ne biçim? Bu nereydi?
Popomun üstüne düştüm. Ben orospu çocuğuyum.
Bunu izlemeyeyim. <laughs> bu, bu işin zirvesi bu zaten amına koyayım. <laughs> Bu işin zirvesi o amına. Kısmetse olur Black ağzıyla ses yaparak gizlice osuruyor. Bunu da gördüm.
Gel.
Bu gerçek bu arada. Bu gerçek. Bu programa osurmaya mı gidiyorlar? Bu ne amına koyayım?
Gel buraya Luka, koltukta oturalım. Orada yanında oturamıyorum tam.
Otur sen orada.
Orada tam yan yana oturamıyoruz diye. Gel.
Orada, orada belim ağrıyor abi.
O zaman buraya yaslan.
Abi osuruklar bitti. Jahrein canlı yayında osuruyor diye bir link gelmiş Enzo Ferrari'den.